Herkese merhaba. Bu hafta teknolojide neler oldu? Gelin birlikte bakalım. Her hafta olabildiğince Cüneyt Özdemir'in canlı yayınlarında son 5-10 dakikasında teknoloji haberlerine bakıyoruz. Biraz teknoloji magazinine bakıyoruz. Bir yandan Nuvem isimli bir dergimiz var. Sosyal medya mecralarında, WhatsApp'ınıza, işte mailinize de ayrıca düşecek şekilde hazırlıyoruz. Onlara da bakıp günlük olarak teknoloji dozunuzu aslında alabilirsiniz. Bu hafta neler oldu, neler konuşuldu? Gelin onlara bakalım. DeepMind yeni bir modelini çıkardı. Büyük dil modeli gibi Alpha Proof isimli. Genelde hep alfayı kullanıyorlar. AlphaFold mesela proteinlerin nasıl katlandığını 3 boyutlu modelleyen bir modeldi. Alpha Proof da uluslararası matematik olimpiyatı problemlerinin 6'sından 4'ünü çözmeyi başarmış. Yani daha önceden mesela satranç ya da Go oyunlarını en iyilerini, bu oyunların en iyilerini yendiğini, insan şampiyonlarını yendiğini görmüştük. Şimdi de dünyanın en iyi matematikçileri için geliyor. Her yıl ülkeler dünyanın en prestijli matematik yarışmalarından biri olan bu uluslararası matematik olimpiyatında yarışmak üzere en iyi matematikçileri, öğrencileri kabul ediyorlar. Ve eğer DeepMind'da gerçek bir katılımcı olsaydı bu sene gümüş madalya ile ayrılabilecekti. Çünkü problemleri ona çözdürmüşler ve görmüşler ki gerçekten çok çok iyi çözüyor. 6'sından 4'ünü çözmeyi dediğim gibi başarmış. Neden önemli? Çünkü bu problemler yalnızca böyle farklı teorem ve prensiplere hakim olmayı değil, yani sadece matematikteki teoriye hakim olmayı değil, aynı zamanda yüksek düzeyde yaratıcılık ve alışılmadık düşünmeyi de gerektiriyor. Yani burada yine bir mantık yürütme görüyoruz. Yine diyorum çünkü OpenAI'ın da şu an üzerine çalıştığı şey, daha evvelki bir önceki videomda bahsettim. 5 level'dan, seviyeden bahsediyor AGI'ya, yani yapay genel zekaya gitmek için. İşte o yolda aslında mantık yürütme şimdi ikinci level olarak, ikinci seviye olarak görünüyor. Burada da yine Alpha Proof'un mantık yürütebildiğini, düşünebildiğini görüyoruz. Alpha Proof'un buradaki başarısı yapay zekanın sadece eğitim verilerini taklit etmesi değil, karmaşık mantık bulmacalarını çözmek için aktif olarak uygulamada daha iyi hale gelebiliyor. Nasıl çalışıyor? Şimdi çoğu büyük dil modeli yeni içerik oluşturmak için eğitim verilerinde örüntüler buluyor. Alpha Proof ama farklı şekilde çalışıyor. Bir problem sunulduğunda birden fazla cevap üretiyor. Ardından geriye doğru çalışarak bunların doğruluğunu test etmeye çalışıyor. Aynı konsept asla değil ama biraz kuantum teorisi gibi, yani pek çok olasılık aynı anda barındırıyor gibi aslında oradan böyle bir teoride bir benzerlik bulabiliyorum. Potansiyel çözümler, burada bir sürü farklı olasılık deniyor ya, çoğu başarısız oluyor ama bir tanesi kaçınılmaz olarak doğru çıkıyor. Ayrıca Alpha Geometri 2 isimli şekiller konusuna uzmanlaşmış da bir dil modeli ayrıca Alpha Proof kullanıyor. Mükemmel olmadığını, her şeyi daha çözemediğini söylüyor DeepMind Araştırma Başkan Yardımcısı Kohli. New York Times'a bir röportaj vermiş. Mesela Nesneleri sayma, düzenlemede çok iyi olmadığını söylüyor. Hız da tam olarak onun güçlü yanı değil. Mesela öğrenciler her bir problemi çözmek için 4,5 saati varken AlphaProof özellikle zorlu bir hesaplama üzerine 3 günde çözüme ulaşmış. Ama bu yılın en zor sorusunu da çözmeyi başarmış. 609 yarışmacıdan sadece 5'i bunu başarabilmişken AlphaProof da başarmış. Bu araç tabii bir gün ne için kullanılacak? Matematikçilerin alışılmadık hipotezleri denemelerine yardımcı olabilecek bir laboratuvar asistanı olarak kullanılabilecek. Bu hafta yeni modellerin tanıtıldığı haftaydı. Mistral de yeni bir model tanıttı. Şimdi tabii ki geleceğim. Meta'nın tanıttığına da geleceğim. OpenAI'nin tanıttığına da geleceğim. Biraz böyle en sondan başa doğru geliyorum. Mistral, yani Fransız yapay zeka şirketi bu hafta Large 2 isimli yeni bir yapay zeka modeli tanıttı. Büyük dil modeli tanıttı. Ve bu da tabii ki rekabeti alevlendiriyor. Çünkü dediğim gibi bu hafta Meta'da Llama 3.1'i tanıtmıştı. OpenAI'nin de GPT 4.0 minisi tanıtıldı ve hemen ardından geldi. Peki nedir? Boyut ve performans arasında önemli bir yanı var. O da ne? 123 milyar parametreye sahip. Yani Llama 3.1 405 milyar parametreye sahip. O da 3 kattan daha büyük ama her iki modelde kodlama ve matematik kıyaslamalarında benzer performans gösteriyor. Yani ne kadar büyük parametre olursa o kadar büyük performans alacağınız anlamına gelmiyor. Hatta daha fazla enerji anlamına, daha pahalı anlamına aslında bir yandan da geliyor. Daha büyük parametreli büyük dil modelleri çünkü daha ağır olduğunu düşünebiliriz. Parametreleri de kelimeler gibi düşünebiliriz ayrıca. Kaç kelime gibi, dağarcık gibi düşünebiliriz. Akıl yürütme konusunda Large 2'nin GPT 4.0 ve Anthropic'in Claude 3.5 gibi önde gelen modellerle rekabet edebildiği söyleniyor. Avrupa'nın en iyi finanse edilen yapay zeka girişimi bu arada Mistral ve modelinin dil becerilerine de eğiliyorlar farklı dillerde. Mesela en az 5 dilde akıcı, Arapça, Hintçe ve Japonca da dahil olmak üzere düzinelerce dil içinde ayrıca destek alıyor. Kapalı mı olmalı bu yapay zeka dil modelleri, açık mı konusunda da aslında kendine özgü niş bir düşüncesi var. Araştırmacılar ve bilimsel kar amacı gütmeyen kuruluşlar Large 2 ücretsiz olarak erişebilecek. Kar amacı güden şirketlerse bunun için ödeme yapmak zorunda kalacak. Yani araştırmacılar ücretsiz kullanırken özel şirketler bunu ücretli kullanacak. Bu böyle aslında güzel bir denge oluşturuyor diyebiliriz. Yapay zeka girişimlerini halka hizmet etmek ve kar elde etmek arasında bir denge kurmaya çalışan bir strateji olarak görebiliriz. Kullanıcılar artık Mistral'in ChatGPT'si Le Chat isimli ya da giriş yaparken Large 2'yi de artık deneyimleyebilecekler. Bu arada bir araştırma yapıldı. Cambridge Üniversitesi'ndeki araştırmacılar Çığır açan bir araştırma diyorlar buna. Büyük dil modelleri eğer çok fazla yapay zeka tarafından üretilen içeriklerle beslenirse eğer model çöküşüne yol açabileceğini bulmuşlar. Yani burada yaptıkları araştırmada yapay zekalar normalde var olan datalar üzerine eğitiliyordu ya, şimdi bir de yapay zekanın ürettikleri de ürünler var. İşte o ürünler üzerine, o çıktılar üzerine eğitildiği zaman orada saçmalamaya başladığını ayrıca bulmuşlar. Yani yapay zekanın ürettiği aslında çıktılar, sonuçlar yapay zekanın eğitilmesine katkı sağlamıyor. Aksine onları daha da saçmalar hale getiriyor. Spekülasyonların ardından OpenAI bir açıklama yaptı Twitter üzerinden, X üzerinden SearchGPT adlı bir yapay zeka destekli arama motoru test ettiğini duyurdu. Yani burada Google'a ve Perplexity'ye bir rakip olacağını aslında gösteriyor ve şöyle söylüyor. Küçük bir kullanıcı grubuyla başlıyoruz ama bu deneyimi ChatGPT'ye entegre etmeyi planlıyoruz diyor. Bunun için açıkçası heyecanlıyım. Microsoft'un Bing'inden de bir haber var. Yeniden tasarlanıyor ve yapay zeka tarafından üretilen yanıtları daha belirgin hale getirerek geleneksel arama sonuçları ekranın kenarlarına yerleştirmeye başlıyor. Bundan sonra artık Bing üzerine araştırma yaptığınızda normal web sitenin çıktıları alt alta dizilecek. Bir de sağda, kenarlarda, köşelerde ayrıca yapay zekanın özetleri, yapay zekanın sonuçlarını görüyor olacağız. Bu da bize gerçekten vakit kazandıracak. Bu anlamda Bing'i de kullanmak daha keyifli hale gelecektir. iPhone'un Maps yani haritalar uygulaması 10 yılı aşkın süreden sonra artık bilgisayar tarayıcılarındaki web sitesi üzerinden erişilebilecek sonunda. Bu da aslında bir yandan hem telefonla hem de bilgisayarımızla haritaları entegre çalıştırabilmek açısından daha verimli hale getirecek haritalar uygulamasını. Ayrıca iPhone'dan bir haberimiz, Apple'dan bir haberimiz daha var. Teknoloji yayın organı The Information'ın haberine göre Apple'ın 2026 gibi kısa bir sürede raflarda yerini alabilecek katlanabilir kapaklı bir iPhone üzerine çalıştığı bu arada ayrıca iddia ediliyor. Zaten aslında biraz geç kalmadı mı? Samsung bu konuda çok ilerledi ve çok iyi farklı şekillerde katlanabilir. Hem böyle iPad'in katlanabilir hali hem telefonun katlanabilir hallerini çıkarmışken Apple'ın da aslında bu konuda biraz geç kaldığını söyleyebiliriz. Eğlenceli bir haber de verelim. Hollandalı bir sanatçı var, Ard Gelink isimli. 2021 yılında farklı ünlülerin fotoğraflarını düzenleyerek genç hallerinin yanında şimdiki halleri oturuyorlarmış gibi görünmelerini sağlamıştı. Geçen hafta bu görüntüler bir videoya dönüştürüldü. Hem de Çinli Kling AI kullanıldı ve bir sonraki seviyeye taşındığını görebiliriz. Sonuçlar gerçekten beni de heyecanlandırdı. Genç ve şimdiki hallerini ünlülerin görmek böyle biraz tüylerimi ürpertti. Hem böyle nostaljik hissettirdi de ayrıca diyebilirim. Yani yapay zekanın aslında bir yandan eğlenceli ve bir yandan da eğitici de, eski hallerini de görmüş oluyorsunuz. Yaşamayan ve yaşayan ünlüleri görmüş oluyorsunuz.
Bu anlamda güzel bir videoydu. OpenAI'ın GPT 4.0 minisinden de bahsedelim. Özelleştirilmesine izin verecek bir küçük model çıkardı ve Meta'nın hani bugüne kadarki en güçlü açık kaynak modelinden bahsetmeden bu OpenAI'nin 4.0 minisi aslında OpenAI'ın bu GPT 4.0'ının küçük ve özelleştirilebilir bir versiyonu. Şirketlerin, kişilerin kullanması için bir versiyonu. Kapalı model bir yapay zeka ve büyük dil modeli bu arada. Hani verilerinizi güvenli tutarken bir yandan da özelleştirmenizi sağlıyor ve GPT 4.0 üzerine kurgulandığı için de ama daha küçük bir versiyonu olduğu için daha uygun fiyatlı, daha az enerji tüketen bir versiyon olduğunu söyleyebiliriz. Yani neredeyse GPT 4.0 ile aynı tabanlı ama aynı zamanda 20 kat daha ucuz olacak ve enerji maliyetleri de yapay zekanın artarken dolayısıyla böyle bir değişime de gitmek önemli. Verimlilik ve genel performans kadar büyük bir satış noktası olabilir. Özellikle bu GPT 4.0'ın mini versiyonu. Llama 3.01'den de bahsedelim. Meta piyasaya sürdü. Şu an bugüne kadarki en güçlü açık kaynaklı yapay zeka modeli. 405 milyar parametreye sahip. 8 ve 70 milyar parametrelerini görmüştük. GPT 4.0 ve Claude 3.5 ile kıyasladığında hani neredeyse onlar kadar güçlü olduğunu söylüyorlar. Nedir farkı? Açık kaynak oluşu farklı. Yani aslında insanların bu kodu alıp değiştirerek kendileri için kullanabiliyorlar. Bu tabii ki bazı riskler de getiriyor ama bir yandan da herkesin kullanımına da açık hale getirerek daha demokratik olduğunu aslında bir yandan da söyleyebiliriz. Yani Mark Zuckerberg bu hafta pek çok röportaj verdi bununla ilgili olarak. Ve şunu söylüyor, yani hem işletmeler hem de bireyler kendi ihtiyaçlarını aslında özelleştirmek açısından bunu kullanacak ve günün sonunda pek çok ufak ufak yapay zeka uygulamaları olacak. Milyonlarca bulutta dolaşan büyük dil modelleri olacak ve her biri çok özel kullanımlar için tasarlanmış hale gelecek diyor. Meta şirketi aynı zamanda Nvidia'dan Amazon'a kadar büyük şirketlerin küçük girişimler ve geliştiricilerle birlikte yeni projeler üzerinde işbirliği yapabilmeleri için de bir ekosistem oluşturduğunu açıkladı. Yani bu da aslında Nvidia nasıl ki çip konusunda bir ekosistem oluşturuyor. Sadece çip değil, ayrıca yazılımlar oluşturuyor. Meta da benzer bir ekosistem oluşturduğunu söyledi. Olimpiyatlar başladı. İsviçreli saat üreticisi Omega senelerdir aslında olimpiyatlara güç veriyordu. Ne anlamda? Şöyle ki mesela 1960'larda Roma'da iki serbest stil yüzücüsü aynı vakitte, aynı zamanda varıyorlar finişe ve o zamanlar ölçüt içinde çok ileri bir teknoloji yok. Daha sonra bunu görünce, yani demek ki aynı vakitte varabiliyor oyuncular. Bunun üzerine Omega farklı teknolojiler geliştirmeye başlıyor. Mesela bir insanın ölçmesinden ziyade bir hava yastığı gibi ya da bir yastık, bir panel gibi bir şey dokunuyorsunuz ve o sizin finişinizi anlıyor gibi farklı farklı teknolojiler geliştirmeye başladı. 1968 yılında bu dokunan paneli board'u geliştirmiş. Bu tip böyle insan elinin kısa kaldığı, insan becerisinin kısa kaldığı yerlerde Omega özellikle olimpiyatlar için farklı teknolojiler geliştiriyor. Bu sene de yeni bir model geliştirmişler. Dalgıçların suya giriş hızını, tenisçilerin servis isabetini, sırıkla atlayanların da atlayış kalitesini gerçek zamanlı olarak hesaplayabilecek teknolojiler geliştirmişler ve bu teknolojilerin arkasında da yapay zeka araçları geliştirip olimpiyatlara servis etmişler. Bu anlamda da Omega'nın da yapay zeka ile beraber çalıştığını aslında görüyoruz. Evet, bu hafta da size böyle hızlı, hızlı ama öfkeli olmayan bir teknoloji turu yapmak istedim. Umarım keyifli geçmiştir. Bir sonraki hafta görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.